Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 5 yaşındaki çocukla Brawl Stars oynuyoruz. Yanımızda iki tane de arkadaşımız var. <laughs> Ve 5 yaşındaki arkadaşımız var. Aa, bu değil. Bu. Cem diye bir arkadaşımızmış. Arkadaşlık isteği de oluyorum. Tamamdır arkadaşlar. 5'er savaş topu oynuyoruz. 4 kişiyiz. Arkada iki tane de arkadaşım var. Sohbet etmek için. Ve <laughs> 5 yaşındaki arkadaşımız var. İnşallah hazır verebilirsiniz. Hazır verin. Tamam bak. Böyle hazır verdim inşallah. Evet arkadaşlar. Şu an çok heyecanlı olacak. Goat Gaming. Çok iyi oynayacağız. 5 arkadaşımız Brawl Stars'ı kesinlikle çok iyi biliyor. Brawl Stars Pro Gamer 3000 kupa olarak Brawl Stars'ın en iyi oyuncusu. Kesinlikle, kesinlikle bu tur bizim yani.
Ama
Çok kolay olacak. Hop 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 hop. Hadi hop. Yok olmadı. Tamam.
Cemer ne yaptın ya? 5 yaşında.
Hop. Tamamdır, güzel. Ulti.
Hadi Cemer açılsın atak vereceğim.
Akso. Akso işe yaramadı.
Cemer 5 yaşındaki.
Akso. Akso ulti. Ulti nasıl çalışmadı ya? Pem'in standı bu arada acayip iş yapıyor, farkında. <laughs> Pem oynayanlara teşekkür ediyoruz. Buradan.
Pas.
At.
Pas. Dur geliyoruz. Atladım. Yavaşlattım atladım. Ah be olmadı.
El Primo'dan nasıl? Hayır.
Burada ona bayağı boş kaldı.
Tutsun birisi. Acil arkayı tutsun birisi. Neyse ben öldüm, geliyorum zaten.
Ben aldım. Uzaklaştırdım. Aldım. Yavaşlattım. Atlayın çıktı bekledim. Da atak baskılı olan taraf biziz. Ama kontra atak yapabilirler.
Bir şey sorabilir miyim? Cem Eren'in fengi var mı? <laughs> Sizce Cem Eren'in fengi var mıdır?
Aa atamadı.
<laughs> Kendi kalesine gol atıyor.
Kimin önüne geliyorlar? Ben bu Feng'i öldüreyim bence.
El Rudo Primo. El Rudo Primo. El Primo. El Primo işte. El Primo farkı.
Olsun.
El Primo farkı. <laughs>
Atakta yine biz varız değil mi? Ataktayız. Yo değilmişiz.
Şimdi
Cemer'e verdim. Güzel pas verdi.
bu arada arkadaşlar
Motor'a.
Cem adlı arkadaşımız Mor Pro'nun kardeşi. O yüzden arada sorabiliriz sorular. Hayır, ulti atmayın ya. Of. Bas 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 bas.
Ay
Oo, tamamdır. Güzel.
uzak
Topu uzaklaş. Topu uzaklaştır. <laughs> 3 kupalık.
3 var.
Kal.
Çok iyi kurtardı valla.
Evet, helal olsun. Hop ulti. Öldürdük, tamam güzel.
Biz kaleye duvar ördük gibi. Kooperasyon.
Hayır, sakın yapmayın.
Ben geliyorum ulti. Ulti geliyor. O bazı attırmayacağım.
At. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Öndeyiz bayağı.
Baskıdayız, helal.
Kazanabiliriz.
El Primo boşa gitti. Hadi 40 saniye, hadi be, 40 saniyede bir gol.
Biz bu arada yüksek ihtimalle berabere kalacağız. <laughs> Güzel.
Ya Cemal. Yanın o kadar var. Ah be, 5 yaşındaki kardeşim.
Ulti. Tamam, ultiyle bayağı uzaklaştırdım topu. Hayır. Hop hop. Hayır.
Ah be.
Çok iyiydi bu arada. Çok iyi dayanmıştık.
Şanssız bir gol yedik.
Evet.
Ama yine de iyi oynadık bence. Beklenenden iyiydi.
Bayağı iyi oynadık. İşte C. Evet arkadaşlar. Çok komik. Arkadaşımız sayesinde gördüğünüz gibi dünyanın en pro oyuncularından biri olduk. Kesinlikle kazandık. Bu vatandaş dünyanın en iyi oyuncularından biri. Gösteriyoruz bakın 3000 bakın. Çok önemli gösteriyoruz. Tam olarak 3000 kupa. 18 karakteri var. Buzz oyuncusu, pro gamer. Shelly'si 190 kupa. Çok iyi bu arada arkadaşlar. Bu hesap dünyanın en iyi hesabı. En iyi bakın. En iyi. Diyorum size. En iyi. Boğusu var. Boğusu. Hatta arkadaşlar Tara'sı var. Tara. Tara Gamer. En sevdiği savaşçı Shelly. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs> Ve takipte kalın.
Bay bay.